Rica ile getiriyor ama onlar bizi diye geliyor. Sevgili kardeşim hoş geldin, şerefler verdin.
İsmail abi nasılsınız? Allah iyiliğinizi versin. Ben Kocaeli Gölcük'te oturuyorum. Ee, sadece vadide değil, e, birçok projede rol aldım. Ee, Gölcüğümüzde Kütahya'mızı en güzel şekilde temsil etmeye gayret ediyoruz. Aynı zamanda dizi ve sinema oyunculuğumun yanında tiyatro hocasıyım. Kendi yazdığım, yönettiğim oyunlar var. İnşallah e, Mayıs'ın sonunda yine kendi yazdım. Adını Sen Koy diye bir oyunum var. E, mutlaka orada İsmail kardeşim ve sizleri görmek isterim. E, bazen böyle oluyor adalar.
Evet sevgili kardeşim, biz hep güzelin yanındayız. Teşekkür ediyorum. Bizi diye geldin ya, önemli olan bu. Çok teşekkür ederim. Buyur. Evet. Antalya Antalya Demre'den Kezban ve Ertan Güzeloğlu ve tüm e, Demre'ye Demre'ye selam olsun. Simav Gülhanlar Köyü'nden Cemil Caner ailesi bizleri izliyor. Selam olsun. Bursa Harmancık Bekdemirler Köyü'nden Ali Çakmak, Şerife Çakmak selam olsun. Teşekkürler ediyoruz. Ne yapalım Ali? Yasemin yeter oturduğun ya. Vallahi ya olsun biraz daha. Bu arada, bu arada, bu arada. Yunus Başkan gel kurban olayım. Her yiğidi sevgili Yasemin sen benim kızımsın. Biraz önce bir açıklama yapacaktım ama öyle araya bırt bir reklam girdi. O açıklamayı yapamadım. Şimdi o açıklamayı yapmak zorundayım. Benim benim adım Mersin İsmail. Yaşımı yaşımı söylemiyorum ama Türkiye Cumhuriyeti biliyor. Biraz önce seninle dans ettim. Ama kızımla dans eder gibi dans ettim. Birileri öyle seyredip de benim hakkımda vırt pırt şey yapmasınlar. Ben adamı da bilirim, kızım diyeceği de bilirim. Sen benim dünya ahiret kızımsın. Kızım niyetiyle dans ettim. Bir takım insanlar bunu yanlış kıvırmasınlar. Ne?
Yasemin, Yasemin kiminle dans edeceğini de bilir.
Evet, yani burada yanlış anlaşılacak bir durum yok.
Bir, bir eşi var, bir eşi var, bir işi var.
Tabii bir de çocuğum var.
İşini de namusuyla yapar.
Ben sizleri çok seviyorum. Buraya sizleri çok sevdiğim için de geldim.
Evet.
Ee, burada yaşanılan her şey oynadık, beraber oynarız, beraber güleriz, beraber ağlarız, beraber dans ederiz. Beraber yerlere de yatarız. Burada neden? Ee, sizleri sevdiğim için. Sizler de beni sevdiğiniz için zaten buraya davet ettiniz. Buna inanıyorum. O yüzden hiçbir sorun yok.
Ve
Sorun yok.
ve ve bir şey daha diyorum. Analar, analar yiğit doğurur, askere gönderir. Analar kız doğurur, gelin olsun diye, evlat doğursun diye, vatana millete hayırlı evlat doğursun diye. Yunus kardeşimi de doğuran anneye babaya buradan selamlarımı gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum. Ne mutlu böyle bir delikanlı doğurmuşsun. Evet, sevgili sevgili Yunus kardeşimin oğlu Umut ve Ramazan Daşdemir bizi izliyor. Eşi e, yengem, kızım, benim kızım bizleri izliyor. Onların da gözlerinden öpüyorum. Hisarcık Kutlubeyler Köyü'nden Yeşimay selamlar olsun. Ve alkışlar kime gelsin? Benim kızıma. Allah'ım reklam diyor ya.
Para, gelsin paracıklar, reklamlar.
<laughs>